Dün sözünü verdiğim üzere bugün de AK Parti mitingindeyim. Daha doğrusu Cumhur İttifakı mitingindeyim. Ee, saatler şu anda dördü gösteriyor. Mitingin saat beş buçuk altı civarı başlaması bekliyor ama bence bayağı gecikecek. Çünkü çok ciddi bir kalabalık var. Ee, bu akım Bayrampaşa Basın Ekspres yolundan gelen akım. Şöyle göstereyim. Herkes bayraklarını almış, flamalarını almış geliyor. Ee, bir de diğer yoldan, karşı taraftan Avrasya Tüneli'nden ve ikinci köprüden gelen akım vardı. Valla dokuz kilometreyi elli dakikada geçebildik. O kadarını söyleyeyim ben size. Şimdi biraz insanlarla sohbet edelim, konuşalım. Herkesle beraber ben de güvenlik kapısından alana geçeceğim ve mitingi orada izleyeceğim. Evet, pamuk şekerciler, simitçiler. Uzun sürecek bir e, miting tabii bu. Saat sekizi bulacağı söyleniyor Cumhurbaşkanı'nın hitabının. Dolayısıyla şimdi saat dört işte. Demek ki saat e, sekize kadar dört saat en az zaten miting meydanında olacak insanlar. Şöyle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nereden geldiniz?
Ok Meydanı'ndan.
Ok Meydanı'ndan. Ok Meydanı'ndan. Peki. Beylerbeyi.
Evet.
Beylerbeyi'nden gelenler var. Nereden, ne taraftan? Pendik'ten gelenler var. Neresi? Güngören. Güngören. Evet, İstanbul'un her köşesinden gelenler var. Bakın buradan girişler yapıyor. Pendik'ten. İşareti göreyim. Evet, en çok bu işaret var sahada. Rabia'dan daha fazla mı var?
İkisi aynı, ikisi aynı.
İkisi aynı. Peki, evet. Enteresan. Rabia ile e, Bozkurt işareti beraber yapılıyor.
En azından H D P ile beraber değiliz. Merak etmeyin.
Dediler. Rabia da burada. Nereden?
Hadımköy.
Hadımköy'den geldiniz.
Evet.
Peki. Evet. Yukarıda da helikopterler uçuyor. Güvenlik için olduğunu tahmin ediyorum.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, kadınlar kağıthane. Teşkilatlar değil ama teşkilatlar yok. Kendiniz geldiniz. Kendiniz geldiniz. Peki.
Sonuna kadar. Allah'ın izniyle.
Bir simitçi de burada var. Ne kadar simit?
Abla bir tane poşet yok o yüzden. on lira, on lira.
on lira. Taze simit, sokak simidi.
Sokak simidi.
Hadi bakalım.
Baba.
on lira. Simit on lira.
Sokak simidi.
Hadi bakalım, yürümeye devam. Yok, canlı yayın değil, kayıt alıyorum. <laughs> Hoş geldiniz. <laughs> Evet, müzikler birbirine karışıyor. Arada bir e, Tayyip Erdoğan marşı, arada bir Mehter marşı. Hepsi bir arada. Şöyle göstereyim. Simitler de alındı, yola devam.
Al bandana var, bandana var, bandana var.
Bandana, ha, ben de nereden alıyorlar diyordum.
Burada.
Bunlar kaç para?
on lira.
Bunlar da on lira.
Evet.
Simit de on lira. Peki, kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Tabak birbirlerine bağlıyorlar.
Tamam. Aa, karşıdan gelenler şimdi buradakilerle birleşecek. Beraber yürüyoruz bakalım. Giriş nereden?
Ses yok, ses yok.
Ben de herkesle beraber yürüyorum gördüğünüz üzere.
on liraya, on liraya. Eğilme, inananlar seninle. Dik dur, eğilme, inananlar seninle. Dik dur, eğilme, dik dur, eğilme, bu millet seninle. Dik dur, eğilme, bu millet seninle.
Girişe yaklaştık.
Bismillah, Allahu Ekber. Allah, Allahu Ekber. Hep oyunlar, senaryolar, hep susuz bir yere kadar. Aklınızdan çıkarmayın, tek başkan Tayyip Erdoğan. Hep oyunlar, senaryolar, hep susuz bir yere kadar. Aklınızdan çıkarmayın, tek başkan Tayyip Erdoğan.
Ne demek o işaret?
AK Parti simgesi.
Evet ama ne diyor yani?
Özgürlük, hürlük, idare.
Özgürlük, hürlük.
Evet. İrade. İrade. Barış.
En büyük Recep Tayyip Erdoğan.
Bu kadar. Bu da zaten biliyorsunuz Bozkurt demek.
O ne demek?
Bozkurt.
Yani?
Ya, boş ver.
Bay Kemal! Bay Kemal! Bay Kemal! Akın akın geliyorlar! Akın akın geliyorlar! Evet, girişler devam ediyor şu anda. Hem İstanbul'un dört köşesinden hem de Türkiye'nin dört köşesinden AK Partili seçmenler miting için geliyorlar. Saat dörtte Cumhurbaşkanı'nın hitap edeceği söyleniyordu ama sarkabilir tabii çünkü saat dördü geçti şu anda. Çekiyorum zaten. Evet, gördüğünüz gibi merhabalar, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Selamlar, merhaba.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, durumlar böyle, çoluk çocuk bir şekilde gelinmiş. Şimdi güvenlikten geçip içeri gireceğiz. Yolun önemli bir bölümünü kat ettik.
Recep Tayyip Erdoğan! Recep Tayyip Erdoğan! Recep Tayyip Erdoğan! Öbür pankartı açalım mı? Öbür pankartı
Evet, yürüyüş bitti. Giriş noktasına geldik. Doğrusu ben de buraya ilk defa giriyorum. Dolayısıyla hani nasıl girildiğini bilmiyorum ama şuradaki kapılardan herhalde güvenlikten geçilerek ya da pek güvenlik de yok gibi aslına bakarsanız içeri geçeceğiz. Burada bir de böyle bir seyyar var. Tesbih, yağ. Evet. Simit tezgahları. Şuradan. Şöyle geçelim, hadi bakalım. Ve alana giriyoruz artık. Hadi bakalım.
Kaybolursun böyle. Atkılar, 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 atkılar. Al atkılar, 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 atkılar. Coşkulu yerden gidelim.
Ay maşallah.
Yürümeye devam ediyoruz Millet Bahçesi'ne doğru. Bu arada tabii Atatürk Havalimanı'nın içinden geçerek yürüyoruz. Ben açıkçası kapatıldığından sonra ilk defa geliyorum havalimanına. Ee, işte bu şeyleri görüyorsunuz, uçakların körüklerini, körüklerin altından havalimanı binası şurada duruyor. Buradan devam edeceğiz. İleride Millet Bahçesi var. Ee, mitingin yapılacağı yerde orası. Oraya doğru hep beraber ilerliyoruz.
Kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın.
Onu söyler misiniz?
Problem değil. Aykırı da olsa biz sizi seviyoruz. Çünkü çok dürüst bir gazetecisin. Yok yok, çok dürüst bir gazeteci hanımefendi. Kendisini takdir ediyorum ve arada bir televizyonda da seyrediyorum. Çok...
Evet ve nihayet artık meydana ulaştık diye tahmin ediyorum. Çünkü çadırları görmeye başladık. Kalabalık miting için yerini alıyor. Sahneyi göremiyorum ama birazdan onu da anlarız herhalde. Evet, onu da gördüm. Şu sağ tarafta vinçlerin olduğu bölüm olsa gerek sahne. Şimdi oraya doğru yürüyoruz artık.
Aslanım benim. Birleşmiş Milletler'de dünya beşten büyüktür diyerek dünya mazlumlarına umut oldu. Bu seçim yalnızca Türkiye'nin seçimi değil. Bu seçim dünya mazlumlarının seçimi. Türkiye'de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a emanet. İşte İstanbul. Şimdi İstanbul bir fotoğraf Silah vermek istiyorum. Arkadaşlarımız çekiyor. Hani teknolojiye düşman olanlar var ya, onlara bu fotoğraf karesi onlara gelsin. Hadi hep beraber bir teknoloji fotoğrafı verelim. Hadi. Hadi hep birlikte. İşte bu. İşte İstanbul. Sığmıyoruz, sığmıyoruz.
Evet, burası da servislerin olduğu otopark. Ben artık izlenimlerimi tamamladım. Çıkıyorum. Şöyle göstereyim size. Miting alanından çıktım. Yürüyerek çıktım. Dün de böyle olmuştu zaten. Ee, bir arabaya otostop çektim. Yolun önemli bir bölümünü yürüdüm ama Başakşehir Belediyesi'nde görevli bir kardeşimizmiş. Beni böyle bir meydana getirdi. Şimdi buradan e, T V yüzde yayınım var. Oraya geçiyorum. T V yüzün aracıyla bu ışığın dibinde buluşacağız. Yine sahadaydım. Ne gördüysem onu aktardım. Ee, daha fazlasını, iki mitingden izlenimlerimi, yorumlarımı yarın saat beşte YouTube'da kendi kanalımda yapacağım yayında paylaşacağım sizlerle. O zamana dek görüşmek üzere. Hoşça kalın.